Selamlar, bu videoda hangi kalemi kullanmalıyız ona değineceğiz. Tabi yine benim usulümde olacak birazcık. Kalem üzerine konuşurken birkaç tane de çizgi atma yönteminden bahsedeceğim. Bunları da yaparsanız, yavaş yavaş elinizi ısındırırsanız bu konuya çok daha iyi olur. Böyle birazcık da sohbet tadında olacak. Benim anlattığım bu eğitim serisinde sadece size resim çizmekten bahsetmiyorum. Yapabileceğiniz her şeyden bahsediyorum. Hayatı görmekten tutun da yaşamınızı değiştirmekten bahsediyorum. Bunlar tabii ki YouTube üzerinden olduğu için size birebir iletişim kuramıyorum. Daha sonra yüz yüze görüşme imkanımız olan kişilerle görüşebiliriz. Ankara'da olanlar varsa benimle irtibata geçebilir. Görüşmemizde sakınca yok. Bir şekilde çizimlerinizi bana yüz yüze de gösterebilirsiniz. Atmak istemiyorsanız, videoda kullanmamı istemiyorsanız bunları da belirtebilirsiniz. Bu videonun konusu olan hangi kalemi kullanmayız durumu da şu. Tabii ki yine bu konuda da yanlış biliyoruz. Yanlış öğretiliyor. Hangi kalemi kullandığınız değil, hangi kağıdı kullandığınız önemli. Ne demek bu? Siz isterseniz 2B, isterseniz 8B. Tabii markalara göre değişiyor bu kalem mevzusu. Birinin 4B'si çok fazla parçalanırken birisini parçalanmıyordur. Buna göre değişir. Burada kalem seçmeyi bilmeniz, kalem üzerine birazcık uğraşmanız gerekiyor. Kağıdınızın durumuna göre de kaleminiz önemli. Mesela ben şu an F kalem kullanıyorum. Bu Fine Arts'ın kalemi şu an görünüyordur zaten. Bunu almak zorunda değilsiniz. Yani bunu ben kullandığım için gösteriyorum. Bu kalemle daha rahat edebiliyorum. Bu benimle alakalı bir durum. Sizin tarzınıza uymayabilir. Başka yapmak istediğiniz şeyler vardır. Onlara uymayabilir. Ha ben şu an yeni başladım. Hangi kalemi alayım diyorsanız bir kalem alın yeter. Yani herhangi bir kalem olur. Yanınızda olması gereken tek şey kalem, silgi. Silgi konusunda da yine hamur silgi kullanırsanız çok daha iyi olur. Hamur silgiyi normal silgi yerine kullanamazsınız. Bu ikisinin de ihtiyaç yeri var. Duruma göre yine lazım olursa ilerletirseniz ve detay çalışmak isterseniz de şu tip kalem silgiler var. Bu kalem silgilerde internet üzerinden ulaşabileceğiniz silgiler. Kalemin modeli Mono Zero. Normal gidip alabileceğiniz yer varsa direkt elden alıp kullanmanızı tavsiye ederim. Dijitalden bir de kargo ücreti ödemeyin. Biz kalemleri ediniyoruz ama ne için? Neyi neden kullandığınızı bilmeniz çok çok değerli. Çünkü siz hayatta da aynı şeyi yapacaksınız. Bu minik minik bir şeyleri değiştirmeye başlarsanız, çizimde değiştirmeye başlarsanız, hayatınızda değiştirmeye başlarsanız bu çizime de yansıyacak, hayatınızda da yansıyacak. Her ikisi birbirini kovalayacak. Bu şekilde gelişeceksiniz. Normal F kalemim var. F kalem HB ile B arası bir kalem. HB kullanmayın. HB6 zaten hiçbir kalemi kullanmayın. Bir kalemi kullanırken hafif çizmek istiyorsanız HB gibi bir kalem kullanmanız gerekmiyor. Böyle bir dünya yok. Böyle bir anlayış da yok. Kalemi bu şekilde tutmanızı söylüyorlar hafif çizmek için. Bu bir yandan doğru, her taraftan yanlış. Kalemi bu şekilde tuttuğunuzda evet hafif yapacaksınız ama kontrol sizde olmayacak. Kontrolün sizde olması için her zaman zor olanı, daha doğru olanı seçin. Ne demek bu doğru olan? Şimdi kalemi bu şekilde tuttum. Ya benden eğitim alsanız böyle tuttuğunuzda elinize vurur, kalemi düşürürüm. Çünkü kaleme hükmedemiyorsanız, yani kalemi sağlam tutamıyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Bu yüzden ilk önce kalemi düzgün tutmayla başlamanız lazım. Kalemi düzgün tuttunuz. Hafif mi yapmak istiyorsunuz? Deniyorsunuz. Yani çizginin sert halini, yumuşak halini, acaba daha hafif nasıl yaparımı deniyorsunuz. Daha hafif olması ne demek? Şöyle ki siz şimdi buraya çizgi attınız ya, daha hafif olması şöyle oluyor. Buradan daha hafif. Şu an onun grisi biraz önce beyaz olduğu için tüm sayfa daha baskındı. Ancak şimdi siyah koyduğumuz için yanına onun baskınlığı düştü. Bu yüzden sonucu da bilmeniz lazım. Yani çizim tek bir alan değil, sonuca göre gider. Nasıl gittiniz ve sonuçta ne olacağınızı bilmeniz lazım. Tüm yolları kontrol edebilir olduğunuzda da bu dediğim mevzuyu daha iyi kavrayacaksınız. Şu an gri yaptım. Bu siyah oluyor. Tabii bu tam siyah değil. Tam siyah kullanmaktan da çekinmeyin. Bu 4B ve 2B kalemler var. 2B almanız gerekiyor gibi şeyler de söylüyorlar ama böyle bir gereklilik yok. Hangi kalem istiyorsanız kullanabilirsiniz. Burada sadece denilmek istenen şu. 4B kullandınız ya, bu derece bir incelikte ya da bu derece bir grilikte kullanamayacaksınız kalemi diyorlar ama bakarsanız şöyle de yapabiliriz. Tabii bunu şu şekilde daha uzun kullanmanız gerekecek ama diğerinden daha koyu olduğunu görebilirsiniz. Burada şu var. Biz 4B kullandığımızda siyahın tonunu daha çok arttırabiliriz. Yani tam siyaha kadar çıkabiliriz. 2B kullandığımızda yine tam siyaha kadar çıkabiliriz. Bunda herhangi bir kısıt yok. Bu sizin bastırmanıza oranla değişecek bir şey. Burada 2B kullandığınızda kalem daha çok dağılıyor. Buradaki pigmentler daha dağılacak şekilde duruyor. Çünkü koyu çıkartmak istiyorsanız bunun daha çok yenilmesi, yani kalemin daha hızlı bitmesi gibi bir olaya gidiyor. F kalemde ne var? Yine ben siyah çıkartırım ama sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Daha sert bir ses geliyor. Buna neden oluyor. Bu ne demek? Kağıdı kesebilirsiniz. Yani HB kullandığınızda kağıdı kesersiniz. Orada yarık açarsınız. Siz bunu daha sonra sildiğinizde herhangi bir şey çizecekseniz üzerine buradaki kesikten kaynaklı çizgi burada takılır kalır. İzi şu anda görüyor olmanız lazım. Bu da kötü bir şeydir. Yani olmaması gereken bir şeydir. Şimdi bunda da yapabiliriz siyahı ama ne kadar siyaha çıkabiliyoruz ve ne kadar sürede çıkabiliyoruz o önemli. Diğerlerinden daha zor, dağılmayan bir kalem. Şimdi 2B kurtarır bir şeymiş. Daha çok siyah yapmak istiyorsanız ton arttırabilirsiniz ancak basınç yükselterek de bunu sağlayabilirsiniz. Burada 4B daha hafif bastırarak çıkartıyor. 2B birazcık daha bastırmamı istiyor. F daha çok bastırmamı istiyor ki aralarındaki farkı da zaten ton ton görebilirsiniz. Buradaki olay bu. Yani neyi neden seçiyoruzu bilin. Şimdi ben bu silgiyi kullanıyorum. Bunun yerine işte mavisini kullan, siyahını kullan. Yani neden bunu seçiyorsun? Sildiğim zaman iz bırakmıyorsa bu silgi benim için tamamdır. Herhangi bir silgi arayışına girmeme gerek yok. Çizgiyi geçmeden önce hamur silgi de almanız gerekiyor. Bu hamur silgi ne işinize yarayacak? Diyelim ki bir yeri tam silmek istemiyorsunuz. Yani yumuşatmak istiyorsunuz. Buradaki siyah ya. Ben onu gri yapmak istiyorum. Bunu bu şekilde gri yapıyoruz. Bayağı hayat kurtarır hamur silgi. Yani yanınızda olması iyi olur. Bunu buraya yapıştırmak mı istiyorsunuz? Koparttınız, yapıştırdınız. Yani her türlü faydasını göreceksiniz. O yüzden hamur silginiz kesinlikle olsun. Kalemleri seçtikten sonra ya da malzemelerinizi seçtikten sonra, ki her kalem size göre olmalıdır. Yani birisi işte Lyra kullanıyor, birisi Derwent kullanıyor, birisi Fine Arts kullanıyor. Ben işte bunun çizimlerini çok beğeniyorum. Ben de onun gibi çizmek için gideyim bunu alayım demeniz yanlış. Öyle bir şey yok, zaten onun gibi çizmemeniz gerekiyor ki hiçbir zaman da çizemezsiniz. Bu konu üzerinde de yine konuşacağız. Bir sürü kalem ve kağıt deneyin. Bu kağıtlar şunun için önemli. Siz şimdi 4B kullanıyorsunuz ama kağıdınız yağlı bir kağıt. Bu mesela yağlı bir kağıt. Siz buraya sürdükçe bunun tutunma oranı değişecek. Pürüzlü bir kağıt kullanırsanız, üzerinde delikli olanlar 250 gram gibi kağıtlar kullanırsanız onlar da daha çok dağılacak, daha çok tutacak, gözeneklere dolacak. Ancak 250 gram bir kağıtta F kalem kullanırsanız bu ona tutunamayacak, tam tersi kağıdı kesecek ve sizin de canınızı sıkacaktır. Bu yüzden 2B, 4B gibi kalemler kullanmanız iyi olacaktır. Yine test etmeniz gerekecek. Belki F kalemle kullanmayı daha çok tercih edeceksiniz. Ya da kömür kalemi gibi bir şey geçmek isteyeceksiniz. Bunlar sizin vereceğiniz kararlar. Tamamen size bağlı. Her şeyi siz deneyerek karar verin. Çünkü ben yanlış da anlatabilirim. Yanlış da söylüyor olabilirim. Ben size tuttum çizimde vücudu bu şekilde anlattım. Ne kadar kötü çizdim. Böyle olacak diye anlattım. Siz tutup bunu öğrendiniz ve bunun üzerine gittiniz. Bu şu an doğru olabilir. Görülerime, denemelerime göre, benim olduğum seviyeye göre ve diğer insanlara göre tüm dünya da bunu kabul edebilir. Ancak bunu kabul etmeden önce bir düşünün. Yani şurası kaburga oluyor. Bakın, bir siz inceleyin. Belki ben yanlış görmüşümdür. Belki bugüne kadar olan herkes yanlış görmüştür. Test etmek en önemlisi. Bu konuda kesinlikle çekinmeyin. Hatalar yapabiliriz. Hepimiz insanız. Buradaki şeyi bu şekilde öğrenir ve bu şekilde devam ettirirseniz üzerine bir şey katamazsınız ve hiçbir zaman öne geçemezsiniz. Size verilenlerden çok kendi test ettiklerinizi de göz önünde bulundurun. Burada dediğim mevzu şu, bunu kaburga olarak demiştim ya size. Aslında kaburga birazcık daha yatıktır. Omurganın gelişiyle birlikte karnı ve buradaki alanla birlikte kullanabileceğiniz bir durum var. Bu şekilde kullanmanız daha doğru, daha estetik olacak. Çünkü omurga bu şekilde duramaz. Bu konuda da anlaşmışsak kalemi neden bu şekilde tutmayacağımıza geçiyorum. Kalemi bu şekilde tutmuyoruz çünkü kaleme hükmedemezsiniz. Yani ne yapıyoruz biz şimdi? Karalıyoruz. Olmaz. Bu şekilde olmaz. Ne yaptığınızı bilmeniz lazım. Kutu. Ne yaptım? Direkt kalemi düz tuttum, dik tuttum. Ne gerekiyorsa onu yaptım. Burada işte kutuyu daha estetik çizeyim, daha düzgün çizeyim, daha güzel gelsin. İşte yumuşak çizeyim böyle. Bunlarla uğraşmadım. Bunlar gereksiz mevzular. Şu an burada estetik olacak bir şey yok. Yani kutuyu normal çizmeniz estetik çizmenizden daha güzel olacaktır. Doğru olan her zaman çok daha güzeldir. Bu yüzden olabildiğince doğruyu deneyin. Burada mesela bastırmışım. Yukarıdakine göre daha koyu. Tamam, bunun farkına vardım. Bir sonraki çizimimde ne yapacağım? Daha yumuşak çizmeyi deneyeceğim. Çok daha hafif olduğu, çok daha temiz olduğu, süremden çalmadığı, her konuda çok daha iyi. Bu yüzden kalemi doğru tutun ve hiçbir zaman böyle yatırmak, şunlar bunlar gibi şeylere dalmayın. Hiçbir zaman dediğime bakmayın. Yani denemeniz gereken yerler olacak. Mesela bazen bir şey çizeceksiniz şurada. Şu şekilde şeyler atmanız gerekecektir. Bu tip durumları yine kendinize göre değerlendirin. Bu şekilde çizmeniz aynı zamanda korkmanıza da neden olacak. Çünkü eliniz bir kere işte böyle kaleme hükmetmeden bir şekilde döne döne çizdiği için sizde hükmetmek değil de daha çok kalemin inisiyatifine bırakmak gibi olacak. Bunu çok fazla yapmayın. Olabildiğince dediğim gibi düzgün koymaya çalışın. Çizgi denemeleri yapın. Mesela bazen ben bu şekilde çizgiler de atarım. Kırık kırık. Hiç sorun değil. Bunlara da sorun olarak bakarlar ama sorun değil bu. Siz çekindiğiniz için bu şekilde yapıyorsunuz. Daha sonra bunları şu şekilde tek çizgiyle düzleyebilirsiniz. Ancak bunu tek seferde yapmanız çok daha iyi olur. Yani kendinize entegre etmeniz çok daha iyi olur. Burada çizgi denemeleri dediğim nedir? Çizgiyi bir yerden bir yere nasıl attığınızdır.
Bunları deneyebilirsiniz ancak bunları bir boşlukta bu şekilde bu denemeniz bir şey ifade etmeyecek. Çizgi tonları deniyor olmanız lazım. Bunun için de bir alan belirlersiniz. Mesela bir kutu çizdiniz. Bu kutu içerisinde denediniz. Eşit uzaklık denediniz. Seri atabiliyorum ya da atamıyorumu denediniz. Bu seri atarken koyu, açık, küçük, büyük, yani uzun atarken birden grileşip yoka doğru gittiniz. Daha sonra belki buradan siyaha doğru gideceksiniz. Bu tip şeyleri denemeniz lazım. Yani çizgiyi sadece karalamanız bir şey ifade etmeyecek. Çizgiyi denerken de bunları göz önünde bulundurun. Mesela bir kutu ya da bir daireden dönüyorsunuz. Yani şöyle bir alandan dönüyorsunuz. Buradan sonra bu şekilde etüt etmeniz de mümkün tabii ki. Bunlar deneye deneye, göre göre yapacağınız şeyler. Şimdiden çizgi denemeye başlayın. Çizgileriniz düzelsin. Balta çizimi ve nasıl yapılır videosundan sonra birazcık daha anlaşmaya başladığımızı düşünüyorum. Aynı zamanda bu çizgileri ya da çizimleri yaptığımızda dikkat etmeniz gereken küçük bir mevzu var. Ona da değinmiş olayım. Çizim yaparken nasıl yaptığımızı bilmeniz gerekiyor. Yani neyi nasıl kontrol edebileceğinizi bilmenizin de yöntemleri var. Kağıt üzerinden anlatayım. Bu sizin 35-50 kağıdınız olsun. Burada mesela bir model ya da bir su şişesi, bir daire, bir silindir herhangi bir şey ekleyeceksiniz. Bunu eklerken ilk önce kolunuzun omuzdan döneceği bir yöntem. Daha sonra birazcık daha odaklandığınızda dirsekten dönecek. Daha sonra bilek, daha sonra parmak olarak ilerliyor bu. Bunu yaptığınızda ne olacak? Mesela kolumla çizeyim. Bir tane daire, üzerinde detay var. Mesela çizgi var. Şimdi kağıdı tam kullanamıyorum. Yani bu dediğim mevzuyu da anlatamıyorum. Kağıdı bu kadar aldığımdan kaynaklı bu. Kağıdı 35-50 olsaydı ya da 50-70 olsaydı daha rahat anlayabileceğinizi düşünüyorum. Ama anladığınızı da düşünüyorum bir yandan. Burada sonra üzerinde işte gölge alacak yerleri belirleyip daha sonra parmağımla da bu gölgeleri yapabilirim. Yine bilekten komple gölge atacağım yerler varsa oraları da gölge atarak belirtebilirim. Bu daire üzerinde de şunu sürekli yapmaktan vazgeçin ya da bir şey çizerken işte 40 kere atmaktan vazgeçin. Olabildiğince doğruyu koymayı deneyin. Bu doğru nedir? Kutudur. Bitti. Yani şu. Bunlardan asla çekinmeyin. Burada çekinirseniz her yerde çekinirsiniz. Bu bir kutu. Yamuk olsun, yanlış olsun, kötü olsun bu bir şey ifade etmiyor. Bunu denerseniz yanlış olduğunu görebiliriz. Garip çizgilerle yapmayı denerseniz ve yaparsanız da ilerleyemeyeceksiniz. Korktuğunuz için çizgileriniz düzelmeyecek. Siz de sadece kutuda bile bunu yaptığınızda karmaşık bir obje geldiğinde nasıl yapacağım gibi bir algıya kapılacaksınız. Bu yüzden olabildiğince bastırsanız da bastırmasanız da çizginiz kötü olsa da bu şekilde koymayı tercih edin. Bunu kırık kırık koyabilirsiniz. Başka şekillerde koyabilirsiniz.
Karalayabilirsiniz, fark etmez. Olabildiğince onu koyun. Ülke çapında baktığımızda sanatın çok ileride olmadığını görebiliriz. Bunu dediğim için linç de yiyebilirim. Hani bizim şöyle sanatçılarımız var, böyle yurt dışında çalışan kişilerimiz var gibi. Bu kişiler özellikle kendilerini yetiştirmek zorunda kalıyor. Yani birileri öğreterek değil de kendileri çabalayarak, bir yerlerden görerek, çok fazla deneyerek, çok fazla uğraşarak, kafa patlatarak oluyor. Yurt dışı bunu daha mantıklı bir şekilde ilerletiyor. İşte size yapıları, çizgileri ayrı ayrı anlatıyor. Kas kemik yapısı ki yurt dışı eğitimlerinden birkaç görsel bakarsanız ne demek istediğimi daha çok anlayacaksınız. Bizim ülkemizde böyle ölçü almaktır, 2B kalem kullanacaksınızdır, başka mevzulardır. Bunlar üzerine çok fazla durdukları ve bunları anlattıkları için sizin de yapabilecek bir şeyiniz kalmıyor. Gelişemiyorsunuz, gelişemiyoruz, deneyemiyoruz. Çünkü kapatıyorlar o kapıyı. Bu yüzden sizlerin olabildiğince burada ipleri elinize almanız çok önemli. İzlediğim videolardan birinde üniversiteye girmek hakkında konuşuyorlardı. Bu üniversiteye girme mevzusunda şunu diyebilirim size. Üniversitelere girmek çok kolay. Bunu dediğim için belki yine kızacaksınız ya da başka şeyler diyeceksiniz ama gerçekten çok kolay. Özellikle güzel sanatlara girmek çok çok kolay. Bu kolay dediğime bakmayın. Aslında zor olması gerekiyor ve içeride yapacağınız çalışmaları çok fazla etkiliyor bu. Yani siz yetersizseniz ve üniversiteye girmişseniz bu alanda ilerlemeniz ve bu alanda bir şeyler üretmeniz çok zor olacaktır. İşte oğlum çocuğum bir yer kazanamadı ya da çok yüksek puan alamadı, bir yere gidemiyor. Ben onu güzel sanatlara vereyim, en azından bir şey olsun gibi bir tavırla girebileceğiniz bir yer değil. Burada özellikle bir üniversiteden bahsetmek isterdim ama şimdilik değinmeyeceğim. Genel olarak bir orandan bahsedeceğim size. Bir ülkede bir dönemde, yani bir yıl içerisinde iyi çizen kişi sayısı size çok abartarak söyleyeceğim. Yani çok çok abartarak söyleyeceğim. 50 kişi olsun. Yani bunlar orta seviye üstü olsun. Yani orta seviye burası, orta seviye üstü dediğimde burası, yani bir tık üzeri. Çok iyi olan belki bir, belki iki kişi olacaktır. Bunlar test edilerek oluşturulmuş sayılar değil. Bu yüzden dikkate de almayabilirsiniz. Ancak ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Bu 50 kişi de 2 kişi yukarı verdiğimizde işte 48 kişi orta seviye, yani bu orta seviye dediğimizde el ayağı düzgün yapıyor. Oranları tutturuyor, kağıdı tutturuyor, boyutları tutturuyor. 3 aşağı 5 yukarı her seferinde doğruyu yakalıyor. Yani doğruyu yakalama ortalaması olarak iyi olanlardan bahsediyorum. Buranın altı komple kötüye doğru gidiyor. Burası da çok sıkıntılı. Şimdi her bölüme 30'ar 50'şer kişi aldığını düşünürseniz de kimlerin gireceğini anlayabilirsiniz. Benim de bu videolar konusunda birazcık daha zamana ihtiyacım oluyor. İşlerim artmaya başladı. Birçok konu var. Devam ettirmem gereken, yetişmem gereken. Bu işlerle bu videoları biraz zor yetiştiriyorum. Beğenmeniz, yorum yapmanız benim için önemli. Birazcık motivasyon oluyor. En azından insanlar değer veriyor olarak görüyorum. Görüşmek üzere. Bu videoyu hızlıca bitirmem gerekti. Sanatla kalın.